Fantastik kitap severler için kitap önerisiyle geldim arkadaşlar. Ben fantastik kitapları seviyorum. Cadılar Meclisi, Lizzie Fry tarafından yazılmış. Başka bir Cadılar Meclisi kitabı daha varmış araştırdığım kadarıyla. O yüzden ben bunu öneriyorum. <laughs> Diğerini okumadım çünkü. Bu kitabın hem fantastik oluşu bir yana, zaten fantastik kitap seviyorum. Hem de anlatım tarzı çok hoşuma gitti. Şöyle anlatım tarzlarını çok seviyorum. İki tane isim veriyor. İşte Ahmet'le Mehmet diyelim. Ahmet İstanbul'da oturuyor diyelim. Mehmet de Ankara'da oturuyor diyelim. İşte bir Ahmet'i anlatıyor, bir Mehmet'i anlatıyor kitabın belli kısımlarında. Daha sonra kitabın bir yerinden sonra Ahmet ve Mehmet birleşiyor. Yani arkadaş oluyorlar, düşman oluyorlar. Bir şekilde hayatları birleşiyor ve devam ediyor. Bu kitapta da öyle. Arada böyle radyo frekansıyla konuşmalar veriliyor. Çok gerçek. Ya bilmiyorum, çok güzel geliyor. Böyle işte Ahmet'i anlatıyor diyelim. Sonra Mehmet'i anlatıyor diyelim. Ondan sonra da arada da böyle bir radyo dinliyorlar. Radyo frekansıyla biri bir şey söylüyor. Sonra o da bir yerden sonra hayatları birleşiyor. Güzel. Bir de böyle gerçekçi bir sayfası var ya. Şu sayfada çok hoşuma gitti. Şimdi bunlar cadılar ve cadılar avlanıyorlar. O yüzden mesela cadıların bulunması için broşür basmışlar. O broşürü gösteriyor. Burada üç tür cadı var arkadaşlar. Birincisi mutfak cadıları. Yani işte bu belirli otlarla bir şeyler yapıyorlar bu cadılar. İkincisi kristal cadılar. Belirli kristaller, işte hatta biz de kullanıyoruz biliyorsunuz. Bakın kolumda var, ametist var, ne bileyim sitrin var, onyx var. Onlar da işte belirli bu taşlarla güçlerini yükseltiyor diyeyim. Daha da güçleniyorlar. Kristal cadılar. Bir de elemental cadılar var. İşte taş mı? Tabii ki taş değil. Toprak, ateş, hava ve su cadıları. Yani bu üç tür cadının, özellikle elemental cadıların peşindeler. Cadıları yakalamaya çalışıyorlar. Kısaca öyle söyleyeyim. Sonra bu cadılar da Cadılar Meclisi diye bir meclis var. O meclise gidip kendilerini koruma altına almaya çalışıyorlar ve insanlarla savaşmaya çalışıyorlar. Anlamadığım şu, filmlerde, fantastik filmlerde ve fantastik kitaplarda anlamadığım kısım şu. İnsanlar neyine güveniyor?
Gerçek hayatta cadı diye bir şey olsaydı kitaptaki gibi, ben savaşmak istemezdim yani. Cadı bu. Yani onun güçleri var. Ben elimde kılıçla nasıl onunla savaşabilirim? Ya da elimde silahla nasıl onunla savaşabilirim? Silahları bükebiliyorlar. Ya da bilmiyorum yani çok tuhaf geliyor bana cadılarla savaşmak. Onların bildiğin sihir güçleri var. Ve ben bir insanım. Hani hiçbir gücüm yok. Tuhaf geliyor. Ya cadılarla savaşmaları <laughs> bilemiyorum. Ama güzel kitap. Okumanızı öneririm arkadaşlar. Umarım güzel anlatabilmişimdir.